Peki bu Hazreti Sertaç'ın sözünü ettiği Ecevit'in fotoğraf hikayesi nedir?
Ecevit'in fotoğrafı hikayesi şu. Ecevit'le ben Romanya'ya gittim. Romanya'da Bülent Ecevit orada şeyden beni dedi şeye gitme, nereye gitmek istiyorsun diye soruyorlar herhalde. Brancusi'nin evini görmek isterim dedi.
O kim?
Brancusi Romenlerin çok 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 meşhur bir heykeltıraş ve ressamı.
Vay kafir.
Ondan sonra neyse Brancusi'nin evine gittik oraya. Onu helikopterle götürdüler. Bizleri karayoluyla aşağıdan epeyce uzak. Buradan Ankara kadar bir yer.
Vay, vay melunlar vay.
Neyse gittik işte Brancusi'nin evine geldik. Bülent Bey de geldi. Şimdi böyle köy odası gibi geniş bir salonlu bir yer var. Oraya da oturttular Bülent Bey'i. İşte şu oradan şey de geldi oraya. Nedir o herifin o zamanki başkanı. O da geldi. Konuşma toplantı oldu. Sonra bir koşuşturma başladı. Böyle masalar falan taşınıyor.
Çavuşesku değildi değil mi?
Çavuşesku. Ha. Masalar falan taşınıyor böyle. O salonda yemek masaları hazırlanıyor. Biz de davrandık yani. Oradaki idareciler geldi dedi ki siz yalnız yemeğe davetli değilsiniz dedi bizlere. Gazeteciler.
Vay kafirler vay. Gazetecileri aç bırakacaklar abi.
Davetli değildir dedi. Peki dedik biz. Biz çıktık salonu terk ettik. Fakat biraz sonra yeniden bir koşuşturma başladı. Yeniden masalar getiriyorlar içeriye. Bülent Bey demiş gazeteciler nerede? İşte onlar yemek yemeyecek. Ben arkadaşlarım yemek yemezse ben orada yemek yemem demiş.
Vay anasını.
Bülent Bey anladın mı?
Demek ki insaflıymış.
Ha, yemek yemem demiş. Tekrar bizlere de masalar koydular. Çok geniş bir salon ama. Buradan karşıki apartmana gidecek düz ayak köy kahvesi gibi bir yer. Ondan sonra bir yemek sofraları da kuruldu. Bir folklor ekibi geldi. Hem yemek yeniyor hem de folklor ekibi dans ediyor. 15-20 tane ekipte erkek var. Bir tane de kadın var. O kadın, erkekler böyle çember oldu. Kadın dans ediyor. Her erkeğin önüne gidiyor bakıyor. Beğenmiyor itiyor onu. Beğenmiyor itiyor, beğenmiyor itiyor. Böyle dans ede ede Bülent Ecevit'in önüne geldi. Kadının boynunda da uzun bir kaşkol gibi bir şey var. Yere değiyor üstüne. Böyle onu çıkardı Bülent Bey'in boynuna attı. Böyle çekti Bülent Bey'i dudağından öptü. Herkes de yemeğe dalmıştı benden başka da. Kimse fotoğrafını çekmedi Bülent.
Rahşan Hanım orada mıydı?
Oradaydı.
Tepkisi ne oldu Rahşan Hanım'ın?
Size anlatıyorum şimdi.
Ben çektim. Buz gibi de bir hava oldu arkadaşlarımla da. Bülent Bey falan yemeğini yedi. Neyse oradan çıktık akşamleyin. Bu sefer Bülent Bey de bizim gibi karayoluyla dönmeyi tercih etti.
Kadın güzel miydi bu arada?
Güzel bir kızdı. Sonra bir yerde böyle bir kuyu başında. Serenli kuyu derler ya bizdeki gibi.
Evet.
Böyle bir kuyu var. Orada mola verdik. O mola sırasında Bülent Bey geldi benim yanıma. Ya dedi, bir şey rica edeceğim. Buyurun Bülent Bey dedim. Ya dedi, sen bir fotoğraf çektin ya orada dedi. Evet dedim. Ya dedi, bizim hanımın dedi o fotoğraf dedi şey olmuş dedi. Asabını bozmuş biraz dedi. Sen git de onu bir teskin ediver dedi. Olur dedim. Gittim Rahşan'ın yanına. Rahşan dedim. Sizi üzmüşüm dedim yani ben bilerek yapmış oldum. Yok yok dedi, bilerek yapmadığın zaman dedi. Bir fotoğraf çekti dedi Bülent dedi, öperlerken dedi. Şimdi dedi ben dedi yani bir kadın kıskançlığı yapmıyorum dedi, zannetmeyin dedi. Yalnız dedi sizin çektiğiniz fotoğrafı dedi şimdi yayınlarsanız dedi. Artık dedi bizim için neler söylemezler kim bilir dedi. Bunlar işte zaten komünist ülke. Komünistlerin arasına gittiler. Alem yaptılar derlerdi o fotoğraf için. İşte Bülent dedi o kadın dudağından öptü bilmem ne. Ben dedim ya Rahşan boşuna dedim telaş ediyorsunuz. Ben kullanmam bu fotoğrafı dedim. Ama dedi işte çıkarsa dedi gazetede kötü olur falan. Ya Rahşan dedim buyurun dedim, bastım filmi geri aldım. Film dedim bunun içine fotoğraf. Alın dedim size veriyorum fotoğrafı. İstemem dedim kullanmayacağım. O zaman dedi ki kadın, ben de sizin sözünüze her zaman inanırım zaten dedim dedi. İnanıyorum dedi kullanmış bana filmi niye veriyorsunuz dedi. İnanmıyorum dedikten sonra dedi, film size dedi. Tamam dedi bir şey yok dedi falan. Filmi de almadı benden.
Ha.
Sonra yola çıktı geldi film bende. Ben o fotoğrafı söz verdiğim için kullanmadım. Artık ne laflar Kurtul Altuğ geliyor. Sen o film var. Ya film yok abi. Sen zaten senin elinden zor. Oturuyor yazıyor. Hıyar. Erginkonuksever'in elinden zorla filmini aldılar. Ya dedim sen deli misin be dedim o kurtular. Böyle bir şey nasıl yazıyorsun dedim ya. Ben dedim kim görmüş dedim benim elimden.
Kim yazdı onu?
Kurtul.
Kurtul Altuğ.
Ha.
Vay puşto.
O, çünkü Ecevit onu milletvekili yapmadı diye bozuk Ecevit'e. Derdi oradan var. Ya dedim benim elimden yani kan gövdeyi götürürken kimse filmimi alamaz dedim. Dövüşürüm. O dedim niye alacak benim elimden filmimi ya? O ne yazdılar? Şey geldi. Mehmet Barlas'ın karısı bu eve. Filmi bize vereceksin. Yok kardeşim film falan yok.
Sonra Rahmi Turan bir yazı yazdı. 40 yıl saklanan sır var falan diye. Velhasıl kimseye de vermedim. En sonunda baktım hocam imha ettim, filmi attım.
Ha. Vay be.
Aman be kardeşim, kim uğraşacak ondan? Yani bir kare film için ben Bülent Bey'i niye kırayım ya? Değer mi?
Evet, böyle ilginç anılar. Teşekkürler abi.
Vermedim filmi.